Zagor T V'den herkese merhaba değerli dostlar. Bugün İstanbul'un Fatih ilçesindeki Acemoğlu Camisi'ni ziyaret edeceğiz ve burayla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağız. İstanbul'un Fatih ilçesi Atikali mahallesindeki Manyesizade Caddesi üzerinde yer alan Acemoğlu Camii, Bezirganbaşı Acem Hüseyin Efendi tarafından on altıncı yüzyılda medrese odaları, su kuyusu ve okuluyla birlikte inşa ettirilmiştir. Minberini ise Anadolu Kadı Askeri olarak tanınan Şehzade Mehmed Efendi yaptırmıştır. Zamanla harap hale gelen cami, bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında halkın katkıları ve cami derneğinin çalışmalarıyla aslına uygun şekilde ahşap çatılı ve fevkani yani üst katlı olarak yeniden ihya edilmiştir.
Yapı betonarme olup iki katlıdır. Alt katında abdest alma yerleri ve tuvaletler, üst katta ise ibadet mekanı bulunur. Çatısı ahşap olup kiremitle örtülüdür. Minare cephenin sol tarafında caddeye bakan konumdadır ve girişi harim içerisindedir. Caminin mihrabı mermer, minberi ve kürsüsü ahşaptan yapılmıştır. Girişin üzerinde dört beton direk üzerine oturan ahşap korkuluklu bir kadınlar mahfili yer alır. Sol duvarda üstte iki, altta iki, sağ duvarda ise üstte üç, altta üç olmak üzere toplam on tane pencere bulunmaktadır.
Halk arasında Acemoğlu Mescidi olarak tanınan bu yapı günümüzde de ibadete açık olup klasik Osmanlı mahalle mescitlerinin sade ve zarif örneklerinden biridir. Sizler de gelip burayı ziyaret etmek isterseniz değerli dostlar, burası İstanbul'un Fatih ilçesi Çarşamba semtinde İsmail Ağa Camisi'nin karşı konumundadır.